Hoş geldiniz. Oğlan geline karşı. Evet.
Kim daha çok konuşur? Kim daha çok telefonla uğraşıyor? Kim daha iyi sır tutar?
Gururlandım.
Kim anne sözü dinlemez?
Ama burada senin annen ne cevap hakkı.
Kim daha şımarık?
Bak kendini biliyor ya, hiç itiraz da edemiyor.
Kim daha çok ağlar?
Yemek yemediğin için ağlıyor musun?
Kim daha uykucu?
Ben değilim. Hayır hayır. Bir saniye. Bir saniye.
Karşı koyamazsın.
Bir saniye. Annem bunu bilmiyor çünkü bizim yaşantımızın içinde değil. Anne bu kız günde 6 kere bile uyuyabiliyor. Yalansa yalan desin.
<laughs> Diyemem.
Bak.
Galiba ben de onu sattığım için şey gördüm.
En kavgacı kim?
Kendini bilen gülüyor bak. Ben değilim. Anne ben sadece onunla kavga ediyorum. O herkesle kavga ediyor.
Kim daha huysuz?
Bak bak <laughs> nasıl biliyor kendini. Gir bakayım.
Kim daha tembel?
Üzdü. <laughs> Bu gerçekten üzdü.
Kim daha işkolik?
<laughs> Üzüldüm lan. Üzüldüm.
Ulan ekmek parası be.
Ben de işkoliyim.
<laughs> Bu arada takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir Melisa, bir Erkan.
<laughs> Aynen.
Kimi daha çok seviyorsun? Önce Melisa'yı bastırdı, farkında mısınız?
Evet ben orada bir timing oldu orada bir. Melisa bir erken git.
Buradan artık ne anlaşılıyorsa.
<laughs> Demek ki anladık. Annemle boğmalı oyunlar oynamayacağız. <laughs> Bir daha. Yani bu ne ya?
Hiç acıması yok.
Annem. Arkadaşlar anneme çok teşekkür ederiz. Özellikle olsun istedik sayfamızda.
Ben de ikinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beni de bu güzelliğin içine kattığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Ya aşkım.